Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bugün bugün bebekle beraberiz. Böyle bir şey var mı? Yok. Ses kaydımız iyi mi? Ses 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 süper. Evet. Harley Davidson forty eight. Ara görüntüler zaten motoru gördünüz. Ben e, artık binmek istiyorum. Yani <laughs> bence ben artık bineyim yani. Anladın mı? Sonra e, size anlatacağım detaylı. Ya motorun üstünde anlatırım şimdi size de zaten. Şimdi sevgili arkadaşlar, forty eight yani kırk sekiz. İngilizce bilgimi konuşuyoruz nasıl ama çok iyi. Şimdi geç. Eee ye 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 ye. Sesimi ne kadar alırsınız bilmiyorum ama e, Harley'in doksan altı Newton metre torka sahip e, canavarı. Şu an içim titriyor. Ama hani Harley böyle Harley Harley yani. Böyle kütür kütür. Hani <laughs> harbi anlamda kütür kütür motor. O sağlamlığını öyle bir hissediyorsunuz ki motorun. Geç teyzeciğim. <laughs> Ya ne konuşayım size, ne konuşayım şimdi? Gölgeme bak. Görüyorsun. Nal bu, bak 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 bak, görüyor musun? Nal bu. Nal ceviz. Şimdi makineyi anlatacak olursak eğer. doksan altı Newton metre tork, yetmiş iki beygir. Tabi Harley'e beygir sorulur mu? Sorulmaz. Ee, ön arka aynı inç üretim biliyorsunuz, bunlar forty eight.
Ya şimdi bu motorlar cruiser motorlar. Bu motorlar da benden işte sıfır yüz ya da e, o tarz teknik verileri falan beklemeyin çok fazla. Çünkü bunlar ruh motoru. Ha nasıl gidiyor? Tork mu diyorsun? V makinenin torku var. V makinenin torkunu az sonra göstereceğim size. Bu arada Harley'in son zamanlarda yaptığı en güzel motorlardan, hani Harley sevmeyen adam bile bu motoru seviyor. Çünkü tasarımı çok güzel ve kullanımı çok rahat yani, böyle şeyler gibi değil. Makine de böyle gidiyor. Cebimde güneş gözlüğüm var. İnşallah cebimde kalmaya devam eder. Cruiser ruhu baba. Yani bunlar, bu başka bir şey. Çoğu insan, yani motorcu arkadaşlarımız hoşlaşmasa da benim için özellikle ve cruiser seven diğer arkadaşlar için bu bebektir. İnsan gibi de gitmiyor bu arada. Haberiniz olsun. Çok güzel yatıyor bu arada motor. Woo! Bebeğim. Aynalar çok iyi gösteriyor. Ya bunun aynalarını anlatayım mı size şimdi? İlgi mi? Buyurun. Bakın herkes bize bakıyor. Çok çiçek bir motor. Ve yatış açıları çok güzel. Bir cruiser'a göre. Güneşi karşımıza alacağız şimdi ama. İnsanlar böyle videolarınızı falan çekiyor yandan. <laughs> Kameraların, telefonların ellerini alıp. Tarz adamın motoru.
Bayağı da gidiyor bu arada. bin iki yüz cc bloğuyla bebek gibi gidiyorsunuz. Pardon, bebek gibi değil. Cehennem zebanisi gibi gidiyorsunuz. Makine cehennem meleklerini izlemişsinizdir. Olsun sen şu an. Titreşimi görüyor musun? O kadar keyifli bir şey ki şu titreşim. Anlatamam size yani. Hani şu an düşünüyorsunuz değil mi? Nasıl titreşim keyifli olabilir diye, ama keyifli. Çünkü bu başka bir şey, bu başka bir his. Bunu, bunu başka motorda yaşayamazsın. Triumph'a bin mesela. Triumph'ın e, Cruiser'ı da kanalda incelemesi var. Şuradan izleyebilirsiniz. O motorun mesela gidişi böyle değil. Tam gidiyor eyvallah ama e, bundaki hissiyat yok. Bundaki hissiyatı geçiremiyor sana. Bu başka bir şey. Bu, bu Harley, bu cruiser ruhu. Bu gerçekten başka bir motorda alamayacağınız bir hissiyat. Ha, bin iki yüz cc ama öyle hani kontrol diyorsan efsanede kontrollü bir motor. Ee, Racing'lerdeki gibi gaz kolu kısa değil mesela. Adı üstünde cruiser bir makine. Şöyle söyleyeyim size. Ya bak çeviriyorsun. Dur az sonra yapalım. Bak daha gidiyor yani. Daha çok çevirmen lazım. Şu sesi, şu sese, bu sese hasta olan arkadaşları yorumlara bekliyorum. Ben hastayım çünkü. Ben hastayım. Bu benim bebeğim. Ve bu arada bu yani öyle bir hikayesi var ki şu an. Bu testi çekecektik. Ben hasta oldum. E, çekemedik. Ondan sonra araya bayram girdi. Zaten bayramda bir sürü video atamadım. Ama bugüne kısmetmiş. Bunda da bir hayır vardır yani. Ee, çok başka bir şey. Çok başka bir motor arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki ben size? Bak şöyle gidiyor. Bayağı da duruyor bu arada. Durduralım mı? <laughs> Yanladım. <laughs> Patara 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 pat. Vance and Hines egzozlarımızla. Bunu da ekleyeyim yani. Sonra demedi demeyin yani. Neymiş? Vance and Hines. Hiçbir şey yok.
Böyle. Dış çekim görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum o zaman. Abone olmayı unutmayın. Yani bunu yaşamanız lazım. Başka hiçbir şey demiyorum size. Ben bundan istiyorum Levent abi. Bana bundan... <laughs>
Kardeş yeni sahibine hayırlı olsun.
O anlaştık abi. <laughs> Anlaştık abi. Geç sizin olsun. Furkan kardeşime de teşekkür ediyoruz. Bugün çekimlerde yardımcı oldu bize. Daha birkaç çekimimiz daha var.